Merhaba arkadaşlar. Gerçek gündem yine unutulmuş. Klasik gündemimize dönmüşüz. Bu belli ki. Yani ben birkaç gündür biliyorsunuz bir gelişme olmadığı için paylaşım yapmıyorum. Ama videoların hangi video, yani hangi konuda video paylaştıysam altına ben de aftan faydalanabilecek miyim şeklinde sorular geliyor. Ya af diye bir şey yok. Yani bunu niye anlatamıyorum bilmiyorum. Daha doğrusu sanırım ben anlatıyorum da binlerce af var diyenler olduğu için ha diyorlar ki ya bu adam bilmiyor. Şimdi arkadaşlar bu genel af konusunu detaylı ve objektif bir şekilde konuşalım isterseniz. Bu genel af genel af diyenler bir kere ne istediklerini bilmiyorlar. Genel ne demek? Herkesi kapsayan demek. Şimdi genel af şu şu suçlar hariç diyor. Bir kere kendinle çelişiyorsun, bu bir. İki, genel af mevzu mağdur ve mağdur yakınlarını tamamen bitiren bir mevzu. İnsanların zaten adalete zerre kadar güveni yok. Genel af çıkarsa hiç kalmayacak. Mesela Rahşan affı. Neredeyse çeyrek yüzyıl oldu. Şimdi herkes diyor ki işte daha doğrusu mahkum yakınları ve mahkumlar diyor ki işte en son Rahşan affı verilmişti, ondan beri verilmiyor falan. Hatırlayın Rahşan affı çıktığında şu anda cezaevinde olup af bekleyenlerin çoğu Rahşan Ecevit'e lanetler yağdırıyordu. Katilleri bilmem neleri böyle içinize saldınız falan filan diye. Çıkanların çoğu geri girmişti. Şimdi başınıza geldi. Af af af, en son işte Rahşan affı verildi. Daha af verilmedi. Nerede kaldı bu af falan filan. Şimdi yiğidi öldür hakkını yeme. AKP hiçbir zaman af vereceğim demedi. AKP sürekli vermeyeceğiz. Af yok diyor. Hatta bakan her çıktığı yerde cezasız, bakın bundan önce Bekir Bozdağ da aynı şekildeydi. Cezasızlık algısını ortadan kaldıracağız. Ya bu doğrudur, yanlıştır, o ayrı mesele. Ama sürekli bunu söylediler yani. Hani AKP'nin tutarlı olduğu çok az meseleden birisidir. Şimdi bu tutarsızlıklardan zaten bahsedeceğiz. Sizler ne istediğinizin farkında mısınız? Mesela genel af, genel af, genel af. Her yerde genel af, genel af. Ya Tuğçe Kazaz bile af paylaşımı yapmış ya. Yani bu kadar ele ayağa düşmüş bir mevzu bu. Konu hakkında zerre kadar bilgisi olmayanlar af, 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 af. Ne demek genel af? Şimdi bir kere insani olan hiçbir şeyi genelleyemezsiniz. Bizler bireyiz. Genelleme diye bir şey olmaz. Onu söyleyeyim. Çünkü genelleme olursa ne olur arkadaşlar? Siz mesela ehliyet affını çok isteyen arkadaşlar var ya. İşte diyor ki ya işte bir alkolden ehliyeti kaptırdık, işte daha da alamıyoruz. İşimi yapamıyorum ben falan diyen kişiyle O yazar var ya hani çocuğunu aldı Amerika'ya bilmem nereye kaçırdı. İkisini aynı kefeye koyuyorsunuz. Genel af budur. Yani ehliyetini geri ver. Katili affet. Onun yanında. Siz daha bir iki yani bir hafta falan oldu herhalde bir tane şerefsiz sapık çıktı ya. Çocuklara tecavüz etmiş yıllarca. Onunla kadın beyanı, çocuk beyanı esastır diye veya işte 18-19 yaşındaki çocuk 17,5 yaşındaki bir kızla evlenmiş, çoluğu çocuğu olmuş, tecavüzcü diye içeride yatıyor yıllardır. Ve onu ziyarete sürekli o tecavüz etti dediği kişi gidiyor. Bu ikisini aynı kefeye koyuyorsunuz. Diyorsunuz ki ikisini de affet. Devamında mecbur kaldığı için iş yok, güç yok. Belki aç yani. Kendi açlığını da boşverin. Çocuğuna bir şey götüremiyor. Eski sabıkalı bir de diyelim. Ki genelde öyle oluyor. İş bulamadığı için ya ufak tefek bir hırsızlık yapmış. İçeriye de tekrar girdiği için pişman olmuş. Bin pişman. Adamla sen tosuncuğu insanların belki de intiharına sebep olan, elinde varı yoğu her şeyini alan böyle dolandırıcıları bir tutup ikisini de affet diyorsun, değil mi? Yani bu nasıl bir mantık? Böyle bir şey olur mu ya? Sizce böyle bir şey olur mu? Şimdi mağdur ailelerinin yerine koyun kendinizi. Daha önce demiştim onlara da. Hani empati yapın. İçeride bir sürü suçsuz var diye. Bir sürü suçlu dışarıda geziyor. Fakat siz de empati yapın. Şimdi gencecik çocuğu hiçbir suçu yokken öldürülen insanlar var. Ya çocuklarına tecavüz edilenler var ya. Benim videolarımın altına bazı yorumlar var. O yorumlarda ben şunu seziyorum. Bazı kadınlar yazıyor. İşte eşini soruyor. O da faydalanır mı hocam diyor. Hani çoğunuz eşim çıksın istiyorsunuz ya, çıkmasın diye soranlar var ya. Yani çıkarsa yine başıma bela olacak diye soranlar var. Hani inşallah faydalanmaz diye soranlar var ya. Yani bu genel af mevzu artık laçkalaştı. Genel af zaten çıkmayacak. O imkansız da öyle bir rant kapısına dönüşmüş ki. İnsanlar bakın bu tür videolar yapıyorsak, bilgi veriyorsak, haber veriyorsak, insanların anlayamadığı şeyleri açıklamaya çalışıyorsak, bu tür video yapan kişilerin birbirini rakip olarak görmemesi lazım. Birbirini rakip olarak görüyorsan bu demektir ki burada bir rant var. Bir rant var. Yani bu 3-5 video izlensin oradan gelen parayı alayım değil, başka bir şeyler var burada. Yani yorumlara yazdığınız kadarıyla da şunu anlıyorum. Hani yok ben sana yardım ederim falan filan diyenler de oluyormuş herhalde. Bakın bana mail adresimi bilenler ulaşıyorlar. Ben bildiğim kadarıyla herkese cevap vermeye çalışıyorum. Bu kadar, bitti. Birçok mail geliyor. Hepsine belki hani göremiyorum da. Çünkü sürekli buna zaman ayırma şansım yok. Gördükçe böyle cevap veriyorum. Bitti, bu kadar. Ama onun dışında yok ben senin işini hallederim falan filan, böyle işlere sakın girmeyin. Bak sakın girmeyin.
Ya adam eski mahkumum diyor, ben senin işini hallederim diyor. Lan gerizekalı, sen yatmışsın yıllarca, sen kendi işini hallettirseydin ya. Yıllarca yatmış gerizekalı. Çıkmış dışarı diyor ki başkalarına ben senin işini hallederim. Sen neyi hallediyorsun ya? Neyi hallediyorsun sen ya? Lan insana demezler mi? Mal kendin çıkaydın ya zamanında diye. Yani sizler de gözünüzü seveyim, böyle şeylere girmeyin ya. Bakın bu af mevzu tamamen rant kapısına dönüşmüş. Tamamen rant olmuş bu. Ne diyorum, aynı şekilde yok kademeli emeklilikmiş, yok işte çıraklık mevzuymuş, daha işte bazen çıkar bedelli askerlik konusu açılır. Her şey hakkında ta en büyük, en çok satış yapan gazetelerden en alttaki zibidilere kadar herkes bunları paylaşıyor. Genel af nasıl çıkar bu ülkede kardeşim? Bakın genel af nasıl çıkar? AKP'nin tutarlı ve tutarsız olduğundan bahsetmiştim ya. AKP hepimiz biliyoruz. O başta oy verenler. Başta oy verenler. Yani bir seçim önce HDP ile anlaşma yapan AKP bir seçim sonra bakıyorsun MHP ile anlaşma yapıyor, HDP'yi düşman ilan ediyor. Osman Öcalan'ı TRT'ye çıkartıyor, diğer taraftan HDP'ye sövüyor. CHP PKK'lı diyor, APO'nun mektubunu okutuyor. Zamanında Fethullah Hoca Efendi dediklerini, bizim FETÖ dediğimiz, şerefsiz FETÖ dediğimizde Fethullah Hoca Efendi diyenler şimdi onun düşmanı oldular. Ve içeride bu kadar FETÖ'cü, şimdi FETÖ'cü diye bir şey çıktı ya, hepsinin Allah belasını versin, gerçekten FETÖ'cü olanları. İçeride bu kadar FETÖ'cü varken genel af çıkma ihtimali var mı sizce? Ben bu ikili karşılaştırmaları neden yaptım? İşte ufak bir hırsızlık yapan veya işte ehliyet veya iftirayla yatanla işte diğerlerini neden karşılaştırdım? Genel af budur. Yani genel afta sen Bank Asya'nın önünden geçeni de gerçekten yıllarca bu ülkenin kanını emmiş o FETÖ'cüleri de çıkartmaktan bahsediyorsun. Hayır efendim, hayır. Olması gereken şudur. Düzgün bir ülkede olması gereken şudur. Adil yargılanma olur. Seni suçsuz yere içeri atıp 3-5 sene yatırıp af versinler diye dua ediyorsun. Böyle bir şey olmaz. Böyle bir şey olmaz. Kendinize hedef koyacaksanız bu şekilde hedefler koyun. Şimdi bugün af çıktı diyelim. Sizin yakınınızda çıktı geldi. Birlikte işte bayram geçirdiniz belki yıllar sonra. O çok güzel, aile saadeti. Yakınınız hiç suça da bulaşmıyor. Çok iyi. 3 yıl geçti, 5 yıl geçti. 10 yıl sonra kendinize bir bakın. 10 yıl sonra sizin artık bu cezaeviyle falan filan zerre kadar işiniz kalmadığında, af söylentileri çıktığında ilk tepki veren siz olacaksınız. Ne affı diyeceksiniz. Çünkü sizin artık ihtiyacınız kalmadı. Böyle bir şey olmaz. Olması gereken adil yargılanmadır. İnsanları içeri tıkıp sonra ben af veriyorum. Ya sen kimi affediyorsun ya? Sen kimi affediyorsun ya? Senin hakimini, savcını Allah affetsin ya.
Senin hakimini, savcını Allah affetsin. Senin o avukatlarını Allah affetsin ya. Bu benim için dua değil de gelişi güzel konuşuyorum. Hayatta affetmesini istemem. Hayatta. Bir kişiyi bir dakika suçsuz yere içeride tutan kimseyi Allah affetmesin. Şu Ramazan gününde söylüyorum. Bir kişiyi bir dakika suçsuz yere içeride tutan kişiyi Allah affetmesin. Hakimlik, savcılık öyle kolay iş değil onlar. Markette 5 liralık sakızı 10 liraya satmaya benzemez o iş. İnsanların hayatını bitiriyorsunuz. Bir sürü o kadar iyi niyetli hakim, savcı, onları da lekeliyorsunuz. Onları da lekeliyorsunuz. Şimdi şurada mahkumlara birer tane isim yazın desem binlerce isim çıkar be. Para verip çıkan. Tekrar söylüyorum. Bu ülkede af maf çıkmaz. En basitçe yine yani bir sürü parametre var da hani en basitini söyleyeyim size. FETÖ'cüler olduğu sürece içeride bu ülkede af maf çıkmaz. Ha, yarın öbür gün siyasi ortam değişirse bir bakmışsınız ki herkes dışarı çıkıvermiş. Şu anda olmaz. Boşu boşuna genel af bilmem ne diyenlerin peşinden de koşmayın. Genel af çıkacak. Ha, çıksın diyenle tamam. Sen de bu söylediklerime rağmen çıksın diyorsan tamam, çıksın diyenin yanında durabilirsin. Mücadele ediyoruz diyorsan edebilirsin. Ama çıkacak diyene inanma kardeşim, çıkmaz. Şu anda çıkmayacak. Çok yoğun bir şekilde bunlar yazıldığı için video ile tekrar dediğim gibi birikince cevap veriyorum böyle. Yani genel af falan yok. Ben de aftan faydalanır mıyım? Benim eşim de, babam da, bilmem ne de veya oğlum da, kızım da aftan faydalanır mı şeklinde soru sormayın. Ortada af falan yok. Gerçek gündemle inşallah görüşmek üzere ve inşallah güzel haberlerle görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.